Aşkım ilk videomda çok heyecanlıyım. <laughs>
İlk videomuz kampa gidiyoruz.
Evet.
Şu anda yola çıktık. Sakarya'dan. Tekrardan Sakarya'nın dağları olan.
İnönü Yaylası'na gideceğiz.
Kaç gün kalmayı planlıyoruz?
Aşkım bir tabii ki. <laughs> İlk deneme için tabii ki bir yani. Ben birden fazla kalamam.
Bir gece. Bir gece kalacağız. Arabada yatacağız. Artı mangal yapacağız.
Evet. Kahvaltı yapacağız yarın.
Karım. Kahvaltı mı yapacağız?
Ben hazırlayacağım yarın.
Tamam. Oo!
<laughs> Aşkım dalga geçme. Niye dalga geçiyorsun şimdi?
Kahvaltı kahvaltı.
<laughs> Ya nasıl ilk kez aşkım yani?
İlk kez kahvaltı yapacağız.
Her gün yaptığım şey lütfen.
Kahvaltı. Ha, tamam.
Kampta sadece biraz daha farklı olur yani diye düşündüm.
Alışık değiliz diyorsun kahvaltıya.
Evet.
Haklısın, doğru. Başka?
Senin mangalını görelim aşkım bu akşam. Hadi bakalım izleyeceğiz, göreceğiz.
Tamam. Bugün
Mangalını bakayım nasıl yapmış. Nasıl güzel yapabilmiş mi?
çok. Şimdi alıyorum etleri. Daha doğrusu etleri beklettim. Dinlendirdim.
Yalan.
Aynen. Şarapla marine ettim.
<laughs> Ya git Allah aşkına.
Çok güzel.
Sen ne anlarsın?
Harika. Marineledim etlerimi. Etlerimiz bekliyor. Neydi? Bir tane et vardı. Çok pahalı. Ne etiydi? Kobe eti.
<laughs> Bilmiyorum, değil mi ya?
Kobe eti. Kobe eti.
Kilosu kilosu kaç bin dolardı?
Aynen işte. Kobe eti yapacağım sana. Bugün sana Kobe eti yapacağım. Gideceğiz. Yerleşeceğiz. Arka tarafı bir göster aşkım. Arka taraf.
Arka taraf şu an yani darmadağınık.
Doldurduk.
Bayağı doldurduk. Ama tabii ki düzenleyeceğiz yani düzenli insanlarız.
Yatağımızı da oraya yapacağız. Çok çok düzenli değiliz de yani.
Şişme yatak aldık. Şişme yatak aldık.
Düzenli miyiz?
Ha düzelteceğiz ki ama onları. Şimdi biz aldık aldık hep böyle şu an stok yaptık.
Ha.
Topladık topladık.
Tamam.
Yani bence onları şimdi düzenleriz. Güzel böyle masamızı kurarız, sandalyelerimizi kurarız.
Tabii canım, o ayrı şey. Zaten giderken dağınık olmamız normal yani. Ne yapacağız?
Aynen aygazı koyacağız. Yani yatağımızı güzel derli toplu yapacağız.
Eşyalarımız.
Yapacağız yani aşkım hepsini. Bence gayet güzel olur diye düşünüyorum.
Yolumuz uzun. İyi bakalım.
Evet.
O zaman şimdi bir alışveriş yapacağız. Eksiklerimizi alalım.
Bence de.
Ne eksiğimiz vardı?
Aşkım etleri alacağız.
Etler bir.
Su alacağız bol bol.
Doğru.
Ekmek alacağız. Bir de meyve alırız bir iki bir şey orada yenilebilecek tarzda.
Değil mi? Elma falan alırız.
Elma, muz falan alalım.
Aynen.
Portakal o kadar yenmez de.
Doğru diyorsun. Kuru yemiş falan alalım birazcık da.
Olabilir. Onları alalım.
Başka?
Başka çok eksiğimiz kalmadı yani her. Şimdi aracımızı şarj etmeye geldik.
Evet. Şarj etmemiz lazım. %100 yapacağız. Elektrikli arabayla şarj edip kampa gidiyoruz bu arada.
Gösterelim. Şöyle gösterelim. Taktık şu an. Beklemedeyiz. Şöyle bekliyoruz. Bakalım.
Ya şarjımız biterse? Hı?
Aşkım bitmez ya.
Ya biterse?
Bitmez.
Ya dağda kalırsak?
Kalmayız.
Kaç kilometre gideceğiz biliyor musunuz kaç kilometre?
Orası kaç kilometre? Yani çok bayır yukarı çıkacağız ama şunu düşündüm. Bayır aşağı inerken daha rahat olduğu için aşkım şarj ede ede yavaş yavaş inebileceğimizi düşündüğümü varsaydığım için <laughs>
Şarj ederiz. İyi bakalım, onu gösterelim. %100'e çıkıyoruz.
%100'de çıkacağız.
Kilometreyi de tutalım aşkım o zaman. Bakalım ne kadar enerjimiz kalacak.
Aynen.
Tamam.
Bu farklı bir konsept biraz. Elektrikli arabayla kamp.
Arabayla kamp. Tamam, başlığımızı bulduk. Elektrikli arabayla kamp.
Elektrikli arabayla kamp yapıyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Kampımızı.
Şimdi şarjı bekleyelim.
Tamam.
Sonrasında alışverişimizi tamamlayıp yolumuza çıkalım.
Hadi bismillah.
Bismillah. İki tane mi aldın aşkım?
Kaç tane varsa çek çek.
<laughs>
Çek çek al. Aa, yeni meyveler gelmiş.
Gelmiştir çünkü çok kötüydü yani meyveler.
Aynen. Bence o bayramdı ya, bayram olduğu için.
Biz dün almak istedik ama çok kötüydü. Şimdi bugün alacağız.
Bayram olduğu için bence yoktu.
Olabilir. Şimdi meyvelerimizi alıyor muyuz? Muz alalım.
Muz alalım.
Sonrasında elma alalım. Elmalar da güzel gibi.
Tamam.
Bir tane de elma alalım. Tamam.
Delice bir şey aldım.
Ne? Espri mi yaptın aşkım?
Delice bir şey aldım.
Of tam git.
Bak efsane. Manyak bir şey. Delice. İyi.
Delici bir tutku, delici bir tutku bu.
İyi sallamadın delice bir şey aldığımı. Sallamadım buna.
İçimde kaygısı.
Su.
Alacağız tabii ki aşkım ama daha mı büyük alsak?
Niye, ne yapacağız? İki tane işte.
İkili mi bu?
Hı.
Aşkım iki tane su yetmez. Ben su şeyim var, su korkum var benim. İkiden iki tane alalım.
Ya saçmalama ya.
<laughs> Aşkım lütfen. Lütfen fazla su al. O küçüklerden alacak mıyız?
Ya tam aldık ya, bardağımız da var içerisi işte.
Saçım, aşkım yetmez mi? Elimizi yıkayacağız. Bir şeyleri yıkayacağız, çay koyacağız.
Lan elimizi... Tamam, orada su akmıyor muydu? Musluk, çeşme vardı orada kocaman.
Saçmalama aşkım, ne yapacağız orada? Yoksa bir de ben istemem oradaki suyu.
Yalak var.
Hayır. Yalak inekler için aşkım. İnek miyiz biz? Şimdi geldik bakmaya diye. %96-97 oldu. Şimdi birazdan full olacak. Şu an mesela menzili 358 kilometre diyordu.
Ama daha çok gideriz.
Ama daha da çok gidebiliriz. Bir de çünkü daha bayır falan çıkacağımız için.
Evet. Biz bu menzil İstanbul'a gidip geldik ya.
Evet.
İstanbul'a gidip gelince bastığımız için çok fazla gitti. O yüzden böyle gösteriyor. Normalde 500'ü 550'yi görür.
Çünkü şimdi zaten yavaş çıkacağız yani.
Aynen, yavaş gideceğimiz için daha da uzun gider.
Çıkacağız. İnerken de zaten sıkıntı çekmeyeceğimiz için
Hatta sıfırlayayım, menzili sıfırlayayım, bakalım nasıl olacak.
olur, bir döneriz.
Kalkınca sıfırlayalım.
Bunu da elektrikli aracı olanlara bir yardımcı <laughs> aynen yardımcı olabilir yani belki.
Aynen. Kamp yapmak isterseler kaç kilometrede ne kadar nasıl kamp yapılır göstermiş oluruz.
Aynen. Hani bir insanların korkulu rüyası oluyor değil mi?
Haklısın.
Yani elektrikli araç hani sanki gitmez gibi falan, yolda kalır mıyız gibi gibi şeyler olabiliyor çünkü hani imkan olmuyor yani şarj takmalık bir alan olmadığı için.
Kesinlikle. Kırmayız. Kampa bile gidiyoruz işte bak aşkım. Evet.
%100 şarj yapıp o şekilde gitmeye çalışacağız.
Aslında şeyler falan var.
Neler?
Paneller falan kuruyorlar böyle. Çadırlarda falan üstlerine yapıyorlar. Onları kuracaksın.
Sistem değil mi?
Sistem bir tane. Akülerin şeylerini dolduruyorlar. Arabaya takacaksın, belki doldurur.
Yani kamp videolarımız tutulursa hayatım neden olmasın? <laughs> İleriki videolarda inşallah yani güzel alırız aşkım yani.
Alırız diyorsun o zaman. Şu an alamayız, ileride alırız.
<laughs> <laughs> YouTube'dan parayı bulursak alırız aşkım, neden olmasın?
Aynen. Doğru diyorsun.
Yaparız kocam. <laughs> Sen yeter ki iste. <laughs> Evet.
Önemli olan parayı bulmak. Parayı bulduk mu tamamdır.
Arkamız şu şekilde. Baksanıza.
Ben şunu bir çıkartayım da geleyim.
Tamam. Böyle ocağımız falan her şeyimiz de burada. Öyle hazırız yani biz. Şimdi dükkana geldim. Babamın yanına. Buradan şimdi kamp malzemelerimiz, birkaç eksik malzeme vardı. Onları almaya geldim. Bütün eşyalarımızı ayarladık. Şimdi Erceova Yaylası'na doğru yola koyuluyoruz. Arkası fazla fazla doldu. Yani birçok eşya <laughs> aldık. Öyle yolumuza devam ediyoruz. Bakalım kaç dakikamız varmış aşkım.
Aşkım eşyamız çok ya.
Hemen onu gösterelim. 4'ü çeyrek geçe gibi gözüküyor. 34 dakika 24 kilometrelik yolumuz var. Şarjımız da şu an baktığımızda 88. En fazla 393 kilometre menzil diyor. Değil mi? Ama yani dönüş bence rahat olacağı için bilmiyorum.
Evet. Şu ana kadar da kaç kilometre? 46 kilometre gelmişiz. 60 kilometre yol gelmişiz. 15 kWh enerji harcamışız.
Tamam. 24 kilometremiz de var şimdi. O zaman gidiyoruz kaptan.
Kaptan Jack Sparrow.
<laughs>
Rotamız neresi kaptan?
Rotamız Erceova.
Yıldızları takip edeceğiz.
Tamam.
O zaman
Anlaştık. Orada görüşürüz kocam. Çak.
çaktım. Hadi bakalım Erceova.
Gidiyorum. Bu yolları size göstermeden yapamadık. O kadar güzel ki böyle oh temiz hava kokusu gelmeye başladı bile böyle. Biz geldik. <laughs> Ama yani böyle bir şey olamaz. Yani böyle bir şey olamaz. Her yer sis. Arkamı görebiliyor musunuz? <laughs> Arkamı göremezsiniz tabii çünkü sis.
Baksana ne kadar güzel bu.
Aşkım çok fena. <laughs> Ben korkuyorum. <laughs> Ben korkuyorum. Kocam burada çalışmalara başladı.
İyi, gazlarımız da var. Bak bu lamba da çok güzel.
Evet.
Gece bu lamba o kadar güzel olacak ki.
Değil mi?
Çok pratik, çok kullanışlı.
Pille çalışan, değil mi?
Şarjı.
Pille çalışan olan bu.
Bunları açıyorsun.
Ay çok güzel.
Baksana şöyle asacağım buraya şimdi.
Evet. Buraya asarız böyle masa falan şey yaparız. Yani zaten hani her şey belli böyle. Hani masa, sandalye falan, çadır onları ayarladıktan sonra sırayla her şeyi de düzenleriz diye düşünüyorum. Ben de güzelce böyle şeyi kuracağım. Yatağımızı falan yapacağız.
Ben de onları yerleştiririm ama ben titriyorum. <laughs> Ben titriyorum, titriyorum ben.
Bugün kalacağımız çadır.
Ben titriyorum. Ben sence çadırda <laughs> uyuyabilir miyim şu an? <laughs> Titreme var bende Kolombiyam olmasına rağmen. <laughs> Aşkım ya. Bu arada gerçekten çok soğuk. Hani yani sıfır şaka. Yani 7 derece falan gözüküyordu ama bence daha fazla, yani daha düşük derece. Yani eksilere falan zaten düşer. Aa, aa. Hemen çadır yaptık hocam. <laughs> Şipşak. <laughs> 2 saniyede.
Ya.
Kamerayı daha çeviremeden kocam.
Daha sana ne yapayım ki?
<laughs> Aşkım bu kadar hızlı beklemiyordum.
Bunu alta serelim.
Bunu evet, bunu alta serelim.
Buraya serelim mi?
Ha, buraya alta serelim. Hani biraz da böyle korusun. Sonra üstte şişme yatağı yapalım. Ben öyle diyorum. Sen bilmiyorum.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Ben öyle düşündüm yani. En azından böyle bir şey tutsun.
Yaparsın. Havacısın ya.
Şey aşkım ver müziği. <laughs> Kocam kolay gelsin sana. Bak karına.
Sağ ol canım. Keyif.
<laughs>
Zaten keyif yapmaya geldik.
Yani aşkım o kadar iş mi yapacağız?
Tabii canım.
Birkaç bir şey yapacağız. Bak ben yaptım mesela görevlerimi. Pompayla şişirdim. Sonrasında yatağı yaptım. Masayı açtım, sandalyeyi yaptım. Daha ne yapayım?
Bence de.
Kocam da ateşi yıkıversin yani, değil mi? <laughs>
O kadar şeyin arasından bir tane ateşi yaksın yani. Bak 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 bak.
Biraz böyle sistemimizi kurmaya başladık. Şöyle şöminemizi şuraya koymayı düşünüyoruz. Böyle masa ve sandalyelerimizi buraya koyduk. Birazcık böyle dağınıklığı toplayacağız.
Bak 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 şu köftelere bak bak bak.
Bakıyorum hemen aşkım.
Bunları böyle ara ara çevireceksin işte hemen böyle çok yakmadan.
Ben çok pişmiş severim kocam.
Vallahi.
Evet, çok iyi pişir o yüzden.
Tamam.
Sonra burada çadırımız.
Hoş bende.
Çadırımızın içinde eşyalarımızı falan koyduk biraz çünkü yağış var. Yağmur falan çiseliyor. Daha sonrasında gelin size şeyi göstereyim. <laughs> Yatağımızı göstereyim. O kadar güzel oldu ki. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Şöyle şu yastıklarıma da bakın ya. Bu şekilde biz bu gece burada uyuyacağız. Yerimizi çok güzel bir şekilde yaptık. Canınız çekmesin ama çok harika gözüküyor. Çok da harika kokuyor. Şimdi bunu bir güzel gömeceğiz. <laughs> Aşkım seni bekliyorum hadi.
Başla başla sen beni bekleme.
Hayır ya.
Başla, beni nasıl bekleyeceğim? Pişmiyor benimki, et senin köfte. Çabuk ye. Soğuyacaklar. Yiyemezsin bak.
Tamam.
Yesen.
O zaman afiyet olsun. <laughs> Oğlum çok güzel.
Çayım kaynadı mı acaba? Oh. Kitabım yok ya.
<laughs> Aşkım sen hayatında hiç kitap okumadın ki.
Kitabım yok. Kitabım yok.
Sen hiç kitap okumadın ki hayatında.
Kitap istiyorum ben. Benim internetim belki çekiyordur.
Baksana bir.
Arabada telefon.
Ha. Benimki cebimde de hiç yani hiçbir çekme şeyi yok yani. Göstergesi. <laughs> Hani bir diş böyle yarım diş bile yok yani. Hiç çekmiyor.
0 0 0.
0 0 0. Sıkı giyindik. <laughs> Sıkı giyindim aşkım yani yalan mı? <laughs> Mikrofonumuz çalışıyor mu acaba ya?
Ateşimiz de güzel.
Bence de aşkım. Geliyorum ben o tarafa doğru. Böyle bir şekil değişikliğine gittim. Birkaç kat daha giydim.
Kombin değil.
Belki geceye doğru birkaç kat daha giyerim. <laughs> Aşkım ya. Hissettirdi yani, iyi hissettirdi.
Isındın değil mi?
Isındım yani. Zaten genelde nasılmış biliyor musun? Ben bu bilgiyi biliyordum.
Nasıl?
Isı böyle yalıtımı diye hani şey var ya, iki kat yani iki kat, üç kat giyindiğinde aslında ısınıyorsun. Tek katlı ya da böyle kalın hani sıcak tutan bir şey giysen de fark etmiyor.
Aa.
İki katlı bir şey giydiğinde daha çok ısınıyorsun. Yani mesela çok çok ısındım yani şu an.
Şu an çok iyiyim diyorsun he?
Gayet başarılı yani. Çok iyi.
Ben de çok iyiyim.
Güzel değil mi?
Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Videoyu paylaşacağız ya.
Hı hı.
Sonra ateşi çekeceğim 15 dakika. Ateşi de paylaşacağım. Bakayım hangimiz daha çok izlenecek. Ateşim daha çok izlenecek yoksa bizim.
Biz mi?
Sence?
Bence izleniriz biz ya. Güzel yani. Güzel bir kamp deneyimi. Elektrikli arabayla böyle farklı bir konseptle yani bence yaklaşarak olaya baktığımızda güzel bence. Ekipmanımız da o kadar kötü değil.
Çay içtikçe içim yanıyor.
Aç bakayım ama sakın yüzümüze doğru falan açma. Çok kuvvetli o çünkü belli.
Aa.
Yok artık. Yok artık. Geceye son.
Bak bu işte.
<laughs> Aşkım kademeleri var.
Bu daha güzelmiş.
Ay bu çok güzel. Bu daha güzel. Kesinlikle bu.
Oha.
Aşkım. <laughs> Gündüz. Gündüz oldu. Ah. Yani şu an anlayabiliyor musunuz bilmiyorum ama bence kesin anlıyorsunuzdur. İnanılmaz aydınlatıyor.
Aşkım çok iyiymiş.
Aşkım bunun kutusunu bir göstersene, bir gösterelim. Valla bir tavsiye olur yani.
Oo.
Ha, bak.
Merceğini böyle ayarlayabiliyorsun galiba, değil mi?
Aynen, buradan çekiyorsun.
Büyütüyorsun.
Böyle.
Çok güzel.
Hop.
Çok çok güzel. Evet, bu ürünleri almak isterseniz aradığınız her şey.com'dan alabilirsiniz, ulaşabiliriz, evet.
Konuşabilir miyim? Peki bir şey söyleyeceğim.
Söyle aşkım.
Yüzde kaç indirim var? Bizden alanlara yüzde kaç indirim var?
Aşkım. Bilmiyorum yani.
İndirim kodu vermen lazım.
Evet, bir indirim kodu. Onu alacağım o zaman.
Neyse sen telefonla konuş.
Onu alacağım.
Tamam, sen telefonla konuş. İndirim kodu olursa sen şeyin altına yazarsın.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
O zaman yorumlara yazıyorum.
Yoruma yazma. Açıklamaya bırak.
Ay, açıklama kısmında işte bırakacağım.
Heh.
İndirim kodunu söyleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz.
Güzel.
Bizim bir farkımız olsun. Evet, şimdi arabadayız. <laughs> Filmimizi indirdik. <laughs> Hiç internetimiz yok ama olsun, bak izleyebiliyoruz.
Hadi bakalım. Film.
2 saat 14 dakika aşkım. Sonra uyuruz.
Günaydın. Sabah oldu. Arabayı çalıştırdık. Biraz ısınalım diye. Araba hep soğumuş. Paşam günaydın ya. Uyuyabildin mi?
Yani zor oldu ama uyudum.
Zor mu oldu? Ah, ne kamp yaptık be.
Yani zordu.
Ne kamp yaptık be.
İlk başta çok soğuktu.
Dışarıda yağmur yağmaya başladı.
Yağmur yağmaya başlamadı aşkım. Hep yağdı yani gece.
<laughs>
<laughs>
İlk olan bir şey değil diyorsun be.
Evet, hep yağdı.
Ay. Günaydın, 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 günaydın.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Biz uyuduk yani, hatta bir posta daha uyuduk sonra. <laughs> Saat kaç aşkım? 12'ye geliyor yani.
Aynen.
Ama inanılmaz soğuk yani, şu anda soğuk. Sabaha karşı uyuduğumda aşırı üşüdüm. Soğuk yani, genel olarak çok soğuk. Biraz zorladı beni böyle ilk zamanlar, ilk saatler uyumak ama yani sonra uyumuşum. Yağmur aşırı yağdı gece. Yağmur sesine falan <laughs> Alparslan'ı kaldırıp bir şey var, bu başka bir ses falan dedim. Ama yani ne yapayım, korkmuşum. <laughs> Aşkım arabamızın şarjı ile ilgili de bilgi verelim. 65 mi? 65 şarjla uyandık. 70 falandı zaten. Değil mi aşkım? 70'ti. Yatmadan önce 70'ti. Yani %4, %5 falan kadar yedi şarj. Çünkü arada böyle gerçekten ısıtma ihtiyacı içerisine girdik. Çünkü bayağı soğuk oluyor geceleri falan. İlk başlarda alışma sürecinde bir de bayağı zorlandık yani. Hani çok soğuk geldi. Zaten kat kat giyindik yani. İçimde böyle 2-3 kat falan var. Alparslan'ın da öyle. Oh, iyi geldi biraz. Böyle bu şekilde ekipmanlarımız hazır. Şimdi yumurtamızı falan da yaptık mı? Mis mis değil mi aşkım?
Bence de. Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi bismillah.
Haydi başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Çayımız da oluyor. Yumurtamız da oluyor. Peynirimiz, lavaşımız var. Senin balın var kocam. <laughs> Aşkım yiyorum. Hazır mısın?
Afiyet olsun.
Eşyalarımızı yerleştirdik. Ve başardık. <laughs> Kampımızı bitirdik, sonlandırdık. Eşyalarımızı da koyduk, böyle yerleştirdik. Aşkım ne düşünüyorsun benimle ilgili?
Çok güzeldi. Sana 10 üzerinden 100 veriyorum. Harika bir kamp deneyimi yaşadın.
Yani ilk kampım yani. Bir de benden biraz o performans genel olarak beklenilmez.
Evet.
Yani ve yaptım yani, üstesinden geldim.
Ama başarılıydın. Harikaydın. Seni tebrik ediyorum. Seni kutluyorum.
Sadece suratıma falan bir bakar mısınız? Yani aşkım ben donmuşum yani.
Dondun mu?
Suratıma bak benim. Ben yani benim şu halime bakın. Bu arada yani bu havada <laughs> mümkünse kamp yapmayın yani.
Yapın yapın, çok güzeldi. Kamp sıcak havada yapılmaz.
Aşkım çok üşüdüm ben.
Kamp sıcak havada yapılmaz.
Ben çok üşüdüm.
Evet, şimdi inişimiz başladı. Dağlardan Pamukova'ya kadar bir iniş yapacağız. Şarjımızı gösteriyorum.
61 sadece %1'i yedi, düşünün yani.
%61. Aşağı indiğimizde bakalım kaç olacak. Ve bu arada ısıtıcılar da çalışıyor.
Evet.
Arabanın kliması çalışmasa daha da çok şey yapar.
Soğuk yani.
Hadi bakalım. Hemen gösteriyorum şarjımızı.
Şimdi köpeği.
Şarjımız %66 olmuş. Yani
%5 bir karla aşağı indik. <laughs>
Dün gece harcadığımıza, ısınmak için harcadığımızı, ısınmak için hiçbir şey yapmasaydık direkt bize %100 kar olarak dönecekti.
Aynen. Geri aldık. Aynen.
Vay be.
Güzel bence, güzel bir kampta.
Aa, 67 oldu. Bunu göstermem lazım.
<laughs>
Hala daha şarj gidiyor. Hala daha şarjımız bitmedi. Evet, Sakarya'ya
Girmiş bulunmaktayız. <laughs> 57 şarjımız.
%57 şarjımız.
Aşkım doğru bildim bu arada. 55 falan diyordun. 55 civarı diyordun.
O eve gittiğimizdeki şarjımız.
Ha. <laughs> O zaman daha da düşer.
Sen doğru dedin. Sakarya'ya yaklaştığımızda 57. Gerçi buradan da trafik mırafik derken yani biz yarım saate anca gireriz eve ya.
Bayağı gider gene. Bence de öyle. Büyük ihtimalle öyle.
Arkası dolu malzemelerimiz var.
Şimdi bunları boşaltacağız, yıkayacağız arkadaşlar. Çok iş var.
Aynen.
<laughs> Yani benim böyle ilk şu an yapmak istediğim şey böyle ılık, çok tatlı bir duşa girip yani rahatlamak.
Biz duman kokuyoruz. Temizlenmek. Hemen temizlenmek istiyorum. Üstümdekileri çıkarıp duşa atmak.
Gerçekten öyle. Üstümde zaten benim şu an kaç kat var bilmiyorum yani Allah bilir. Hani nelerim var şu an yani en ufak bir fikrim yok. Üst üste geçirdim her şeyi üşüyorum diye. Yani kötü durumdayız. Böyle başlangıç güzeldi, böyle her şey toz pembeydi.
Evet.
<laughs> Bitiş biraz öyle olmadı ama olsun. Değdi mi değdi değil mi?
Bence de değil. Bence çok güzeldi. Ben çok keyif aldım.
Ben de çok keyif aldım. Bu bizim ilk videomuz olacak. Yükler miyiz yüklemez miyiz bilmiyorum. Şu an yani bunu editlerken ve işte videolara şöyle baktığımızda böyle yani yüklersek de izleyin ya. <laughs> Gerçekten hani ilk videomuz.
Bunu en son diyoruz. Bak bunu en son diyorsun ama.
Hani ilk videomuz ya. Hani izleyin ya. Hani ne bileyim böyle ilerletirseniz de böyle ay sıkıldık bunlardan falan deyip böyle bir sona bakma ihtiyacı içerisine girerseniz de hani duyun sesimizi. <laughs> İzleyin. <laughs> Yani izleyin ki biz de böyle güzel motive olup yeni videolar çekebilelim.
Değil mi? Doğru.
Değil mi aşkım?
Evet. Yoksa çekmeyiz.
Yani o yüzden kötü olduğunu düşünmüyorum. Bence eğlenirsiniz yani. O kadar kötü video çekmedik yani.
Ama boş ver. Olmadı kendimize anı biriktiririz.
Evet yani öyle de olur. Boş verin de.
YouTube'da kalıyor yani. Yıllarca kalıyor.
Evet.
En azından kendimize anı biriktirmiş oluruz.
Bence de öyle.
Canım sıkılınca açar izleriz.
Öyle kimin zaten ilk videosu güzelmiş ki yani, değil mi? Bak bizim kendimize göre güzel olur yani. Herkesin öyle aynı şekilde. Yani geliştirerek, güzel bir şeyler katarak ilerlenilebilir. Ben onu düşünüyorum.
İyi bakalım. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz bize katıldığınız için. Herkese kocaman öpüyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. <laughs>